Evet, Macron biliyorsunuz Sorbonne Üniversitesi'nde her yıl bir konuşma yapıyor. Bazen de çok sansasyonel söylemler de kullanıyor. Avrupa kamuoyunun da kale alması bağlamında. Ama bu konuda haklı. Yani ölümü konusunda bilemeyeceğim ama baktığımızda Avrupa Birliği içerisinde biliyorsunuz Soğuk Savaş'tan sonra hemen bir ortak dışişleri ve güvenlik politikası bağlamında bir yapılandırılmaya gidildi. Bu Maastricht Anlaşması, ondan sonra Amsterdam Anlaşması, nihayetinde Lizbon Anlaşması'yla özellikle güvenlik politikası bir kimliğe büründü.
Hı hı.
Ama baktığımızda burada Avrupa Birliği içerisinde zaten kuruluşundan beri bir eksen oluşturan iki ülke var. Almanya ve Fransa. Fransa askeri gücü boyutuyla, Almanya ekonomi gücü boyutuyla. Ama Merkel'in ikinci dönemiyle birlikte şansölye olarak daha farklı alanlarda da bir güç devşirmeye çalıştığını görüyoruz. Bu iki ülke arasında son zamanlarda sadece rekabet yok. Aynı zamanda bazen de meydan okumalar oluyor. Ama Fransa'nın Cumhurbaşkanı Macron'un burada bir açıklaması bence yanlış değil. Örneğin bu Sorbonne konuşmasını ben de takip ettim. Orada şu cümlesi çok önemli. Avrupalıların Avrupa askeri teçhizatını satın almayı tercih etmeleri gerektiğini söylüyor.
Hı hı.
Bunun da çok bu aslında Almanya'ya ve diğer bazı ülkelere çok ciddi bir sitem teşkil ediyor. Neden? Çünkü Rusya Savaşı'yla birlikte, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısıyla birlikte özellikle Almanya hava savunma sistemlerine çok ciddi sıkıntı olduğunu ve bundan dolayı bir inisiyatif devreye soktuğu, bunu da Fransa ile koordine etmeden yaptığı biliniyor. Bu Avrupa Gökyüzü Kalkan Girişimi, yani European Sky Shield Initiative, yani bu antibalistik füze kabiliyetini içeren, yani tehditlere karşı havadan.
Hı hı.
Ama işin ilginç tarafı, tam biraz önce o hatırlayın o cümleyi Macron'un söylediği. Şimdi bu Avrupa Gökyüzü Kalkanı girişimi de kullanılan savunma sistemleri Amerikan Patriot sistemi ve İsrail neydi onun adı?
Demir kubbe.
Demir Kubbe, Demir Kubbe'nin o Arrow roketi var. O. Ve burada özellikle Fransa ve İtalya isyan ediyorlar. Çünkü bu orta menzilli füze kapsamında, yani Patriot'in yerine İtalya ile Fransa'nın geliştirdiği SAMP-T Füze sisteminin kullanılmasında ısrar ettiler ama Almanya ve farklı ülkeler Amerika'nın baskısına dayanamayıp Patriot füzelerini tercih ettiler.
Oğlum arada bir bakan ne olacak?
Dolayısıyla ilk defa böyle bir iştirakta İtalya ile Fransa dahil değil. Avrupa Birliği'nin hava savunması sistemi, hava savunmasının kabiliyetini geliştirme alanda Fransa ile İtalya dahil değil. Hatırlarsanız hatta Türkiye bile dahil oldu. Yani Türkiye 5-6 hafta önce bir imza protokolüyle birlikte Brüksel'de buna dahil oldu.
Evet.
Yani aslında burada yani Avrupa Birliği'nin
Toparlamanızı isteyeceğim. Hı hı.
kendi savunma kapasitesini, özellikle savunma sanayisinin fazla teveccüh görmediğinin bir örneği bu. Ve burada Fransa haklı olarak tabii ki burada sitemde bulunuyor ama Fransa'nın kendi ajandası da var. İşte Brexit'ten sonra özellikle nükleer güç olan tek Avrupa Birliği ülkesi, benim himayemde, benim liderliğimde bir Avrupa Birliği'nin bir güvenlik mimarisinin olmasını ve bunun da Amerika'dan bağımsız olmasını zaten geçmiş dönemlerde de yani nasıl söyleyeyim, bir NATO'nun da en şımarık bir ülkesiydi.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz bir askeri planlama kanadından da çıkmıştı. Geri döndü. Dolayısıyla burada sular iyice kaynıyor.
Peki. Hı hı.
Dolayısıyla burada özellikle Polonya ile Almanya arasında bazı sıkıntılar yaşanıyor. Fransa ile Almanya arasında bir ortak güvenlik politikası doktrini kağıt üzerinde yazıyor. Ama bunun uygulamasında ülkelerin farklı ajandaları oluşuyor.
Hı hı.
Burada özellikle dışarıdan Amerika etkili bir aktör. Dolayısıyla Fransa'ya karşı da bir kendine yakın olan ülkeleri etrafında topluyor Amerika.
Peki Zafer Bey. Hı hı.
Başta Polonya olmak üzere, başta Polonya diyorum, geleceğin en fazla silahlanmış Avrupa ülkesi olma iddiasıyla 5 yılda bunu hedefliyor ve gerçekleştirecek muhtemelen.
Hı hı.
Burada dediğim gibi ahenkli bir Avrupa güvenlik politikasından bahsedemeyiz Cüneyt Bey.
Son cümle.